Şimdi de inşallah namazda tadili erkan ne kadar önemli. Bunu terk ettin. Vacip olan bir şey bu. Kimi alimlere göre ve şu anda da vacip diye geçiyor bu. Terk ettin ya bunu. Bunun kaç tane zararı var? Ondan bahsedeceğim inşallah. yirmi altı tane zararından bahsediyor. Namazdaki tadili erkanı terk etmek. Nerede tadili erkan var? Yani tam rükünlerine uyarak namazı kılmak demek oluyor. Beş yerde tadili erkan var. Bu beş yerdeki tadili erkanı terk ederse İmam-ı Ebu Yusuf'a göre namazı fasit olur, bozulur. İmameyn'e göre fasit olmaz. Lakin vacibi terk ettiğinden dolayı eksiği tamamlamak ve gidermek için iade lazım olur diyor namazda. E peki nasıl olacak bu yirmi altı sebep? Zararı dinleyelim inşallah. Fakirliğe diyor sebep olur. Namazı tadili erkanına uymayarak. İki secde arasında hemen yatıp kalkmak. Rükudan kavmeye doğru kalktığında kalkıp durmadan hemen eğilmek. Fakirliğe sebep olur. Namazı hızlı kılanın zaten çoluk çocuğuna acıyın denir. Neden? Fakirliğe sebep oluyor bak en başta. Ahiret uleması ona buğz eder. Adaletten düşer, şehadeti makbul olmaz. Namaz kıldığı mekan kıyamet gününde aleyhine şehadet eder. Ya Rabbi beni böyle böyle kıldı bu diye. Aleyhine şehadet ediyor. Bir kimse tadili erkansız namaz kılarken öte yandan biri görüp söylemese günahkar olur. Kardeşim bak burada sen böyle böyle yapıyorsun. Bak böyle böyle zararları var. Söylemen gerekiyor. Söylemezsen günahkarsın. Herkes kendi, her koyun kendi bacağından. Timurtaş Hoca ne diyordu? Sen koyun musun diyor hayvan herif diyor. Sen koyun musun? Sen koyun değilsin. Sen insansın. Sen uyarmak zorunda. Uyarmadın mı günahkar oluyorsun. Bak tık burada belli. O namazı iade etmek üzerine vacip olur diyor. Bak tadili erkana eğer uymadın neymiş? Vacipmiş. İade etmen vacip. İmansız gitmesine sebep olur. Yetmez mi bu? Bu adam namaz kılıyor mu? Kılıyor. Nasıl kılıyor peki? İki secde arasında yaylanır kapı gibi yatıyor kalkıyor direkt. Subhan Rabbiyel Azim daha bir kere diyemeden hemen ayağa kalkıyor. Üç kere Subhan Rabbiyel Azim dese bile rükuda Semiallahu limen hamide, Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Bekledin Allahu Ekber. Bu yok. Hemen kalkıyor tık aşağı iniyor. Ne oluyor? Beş yerde vacip olan tadil erkanı terk ediyor. Bunları terk ettiği zaman ne oluyor? Bak Allah muhafaza etsin imansız gitmeye sebeptir diyor. Namazın hırsızı olur diyor. En büyük hırsız namazdan çalandır buyurulmuş. En büyük hırsız namazdan çalandır. Allah Teala'nın nazarı rahmetinden uzak olur. Allah'ın rahmetinden uzak olur diyor. Şeytandan ne farkı kaldı şimdi bu adamın? Şeytandan ne farkı kaldı? Kılmayan adam zaten uzak. Kılıp da namazın tadili erkanına riayet etmeyenden bahsediyoruz. Allah'ın rahmetinden uzaktır diyor. Kıldığı namaz eski bir bez gibi yevmi cezada, ceza gününde yüzüne vurulur diyor o namaz. Allah Teala'ya münacatta edepsizlik etmiş olur. Namazın fazla olan sevabından mahrum kalmış olur. Sair yani diğer ibadetleri sevabının verilmemesine sebep olur. Başka ibadetler de yapıyor adam. Namazda böyle bir yanlış yapıyor ama ne oluyor? Diğer ibadetleri sevabından da yazılmıyor. Sevap, sevaplarından mahrum kalıyor.
Nara yani cehenneme hak edici olur diyor. Allah muhafaza etsin ya. Müstahak olur diyor. Cahiller onu görüp tadili erkanı terk etmelerine sebep olur. Cahil bir kişi görüyor, diyor ki aa bu nasıl kılıyor, demek ben de böyle kılayım. Cahillere sebep oluyor. İmamına muhalefet etmiş olur. Neymiş? Rükûdan secdeye, secdeye geçerken yapılan sünnetleri diyor terk etmiş olur. Allahu Azimüşşan'ın gazabına mazhar sahip olur diyor. Allah'ın gazabına müstahaktır diyor bu kişi. Allah muhafaza etsin. Ne büyük zararları varmış ya. Şeytanı sevindirmiş olur. Cennetten uzak olur. Cehenneme yakın olur. Kendi nefsine zulmetmiş olur. Temiz olan nefsini kirletmiş olur diyor. Namazda nasıl temizleniyoruz? Ama sen onu kirletmiş oluyorsun diyor. Meleklere, sağında ve solunda bulunan meleklere eziyet etmiş olur o kişi diyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi üzmüş olur diyor o kişi. Tadili erkana uymayan kişiye. Bütün mahlukata zararı dokunmuş olur diyor. Zira o kişinin günahı sebebiyle, ya şuna dikkat edelim ya, yirmi altıncı son maddeye bak ya. O kişinin sebebiyle günahı, yani bu günahı sebebiyle yağmurlar diyor yağmaz, ekinler diyor bitmez, yağmur vaktiyle yağmaz olur diyor. Yağmur vaktiyle de yağmaz. Ya sebeplere bakar mıyız ya? Allah'ım bizi tadile erkansız bir vakit bile namaz kılmaktan muhafaza eylesin. Tadile erkana tam şekliyle uyup da namazı kılanlardan eylesin. Etrafımıza bunu duyuralım. Kesinlikle yani bu yirmi altı madde çok önemli. Cennetten diyor uzak olur, cehenneme yakın olur. Beş yerde tadili erkan vacip. Bunları tam manasıyla öğrenip tam manasıyla uyanlardan olmamız için sohbetleri dinlemeye devam edelim. Ayrıca kitaplardan okuyalım. Nedir? Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihali. Buradan okuyalım. Kendimiz gözümüzle de görelim. Şu an bizim okuduğumuz kitap nedir? Şu an Mızraklı İlmihal. Mızraklı İlmihal'den de bakalım. İnternetten her şeyi sipariş ediyoruz. Bunu da sipariş edelim. Evimizde görelim. Ha buymuş demek ki. Sohbetle dinlemek yetmez her zaman. Gözümüzle görüp okuyup da anlamamız lazım her şeyi. Bilmiyorsak bilenlere soracağız. Mevla ne buyurdu? Bilmiyorsanız bilenlere sorun. Bir hoca efendiye gideceğiz. Dizinin dibine çökeceğiz. Hocam tadil erkanın böyle zararlarını duydum. Nedir bunlar? Anlat bize. Ben bak rüküye eğiliyorum. Doğru mu yapıyorum? Dinimizi tam yaşamamız gerekiyor bizim.